E vallahi herkes uçak kullandı, araba kullandı, biz at kullandık. <laughs> Buna da ne diyeyim bilmiyorum. E, hepsini güzelce konuştuk ama arkasından da bir şöyle bir kırat türküsü söyleyiverin de eşime, dostuma, bütün can ciğer arkadaşlarıma e, hediyem olsun. Kıratın dizgini de düşmüş boynuna, güzelin arar iken de of of gitmiş oyununa. Kıratın dizgini de düşmüş boynuna, güzelin arar iken de of of gitmiş oyununa. Sevmediğin bir garibin ah ah ah, nasıl girdin koynuna of of, koynuna ah, koynuna.